Ormanda bir anne geyik ve onun minik yavrusu birlikte yaşıyordu. Anne geyik, yavrusunu çok seviyordu. Anne geyik yavrusuna nasıl saklanacağını ve nasıl yiyecek bulacağını öğretirdi. Bir gün, anne geyik ve yavrusu su içmek için ormanın içindeki büyük nehre gittiler. Nehir berrak ve sakindi. Tam o anda, büyük bir timsah nehrin içinden yavaşça çıkmaya başladı. Gözleri kızgın ve hırslıydı. Anne geyik, yavrusunu korumak için timsahın önüne atladı. Timsah dişlerini göstererek saldırdı ama anne geyik yılmadı. Timsah anne geyiğe saldırdı ve onu yaraladı. Anne geyik, yavrusunu kurtarmak için her şeyini feda etti. Yavru geyik korku içinde saklandı. Anne geyik artık yoktu. Yavru geyik, bir süre saklandıktan sonra sessizce ormandan çıktı. Korkmuştu ama güvendeydi. Artık yalnızdı. Ama annesinin öğrettiği her şeyi hatırlıyordu. Hayatta kalmaya kararlıydı. Yavru geyik, hayatta kalmak için kendini geliştirmeye başladı. Hızlı koşmayı öğrendi, dikkatle etrafına bakıyor, güçlü olmaya çalışıyordu. Bir gün, büyüyüp güçlü bir geyik olduğunda, annesinin feda ettiğini hatırladı. Gözlerinden yaşlar aktı ama kalbi cesurdu. Artık ormanda hiçbir tehlike onu korkutmuyordu. Aslanlar, timsahlar ya da diğer yırtıcılar onu artık takip etmiyordu. Yavru geyik özgürdü ve huzurluydu.